Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Çakı. Bu videomda sizlere Minecraft'ta Minecraft Pocket Edition'da modern bir başlangıç evi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Özellikle Survival serisine ilk defa başlayanlar için kolay bir modern ev yapımını sizlere göstermeye çalışacağım. Ama öncelikle videomuza like atarsanız beni gerçekten içten memnun etmiş olacaksınız. Başlıyoruz. Evimizi yapacağımız zemini seçiyoruz ve on bir taş tuğlayı yan yana yerleştiriyoruz. Ardından toplamda dokuz olacak şekilde taş tuğlaları koymaya devam ediyoruz. Ve hepsini birbirine bağlayacak şekilde çevreliyoruz. Taş tuğlayı elimizden hiç bırakmadan köşeden başlamak üzere ikişer blok üst üste inşa etmeye devam ediyoruz. Meşe ağacı tahtasını kullanarak zemini tamamen meşe ağacı tahtasıyla döşüyoruz. Tüm bu işlemler bittikten sonra meşe ağacı tahtasıyla taş tuğlaların üzerini tamamen kapatıyoruz. Meşe odununu kullanarak her bir köşeden beş blok üst üste çıkacak şekilde dizayn etmeye devam ediyoruz. Tam köşedeki çim bloğundan üç tane sayıyoruz ve dördüncü çim bloğunun üzerine beş tane meşe odununu üst üste yerleştiriyoruz. Aynısını diğer taraf için de geçerli. üç tane çim bloğunu sayıyoruz ve dördüncü çim bloğunun üzerine beş tane meşe odununu yerleştiriyoruz.
Arka tarafa geçtiğimizde tam merkezden beş tane meşe odununu koymaya devam ediyoruz. Meşe odunu merdivenlerini kullanarak ekranda görmüş olduğunuz gibi dizayn etmeyi sürdürüyoruz. Ardından koyu meşe çitini kullanarak bütün alanı çevreliyoruz. Sıra geldi giriş merdivenlerini yapmaya. Meşe odunuyla üç tane çim bloğunu atlıyoruz. dördüncü yere iki tane üst üste meşe odununu yerleştiriyoruz. Aynısını buraya için de geçerli. Tam hizaya gelecek şekilde iki tane meşe odununu üst üste yerleştiriyoruz. Ardından meşe odunu merdiveniyle ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi dizayn yapabilirsiniz. Koyu meşe çitimizi kullanarak bir, bir, iki, bir, iki ve üç olmak üzere ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi aynısını da buraya bir, bir, iki, bir, iki ve üç olmak üzere yerleştiriyoruz. Taş tuğla merdivenini kullanarak dizaynımızı yapıyoruz ve evin girişine bir merdiven oluşturuyoruz. Sadece taş bloğunu kullanarak evin girişini tamamlıyoruz. Sıra geldi üst kata. Hemen buradan köşeden başlamak üzere üç tane çit sayıyoruz ve sola doğru bir boşluk bıraktıktan sonra dört tane meşe odununu üst üste yerleştiriyoruz. Aynısı sol taraf için de geçerli. üç tane çit sayıyoruz ve sağa doğru bir tane boşluk bırakıyoruz. Ardından dört tane meşe odununu üst üste yerleştiriyoruz. Aynı işlemleri arka taraf için de uygulamamız mümkün.
Koyu meşe odununu kullanarak ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi bir alan çevreliyoruz. Ve ardından üçer blok üst üste koyacak şekilde bütün alanı kapatıyoruz. Merdiven girişinden başlayarak soldan iki tane boşluk bırakacak şekilde beş tane koyu meşe odunu tahtasını yerleştiriyoruz ve üstüne de üç tane bırakacak şekilde ekranlarınızda görmüş olduğunuz yapıyı oluşturuyoruz. Aynısı arka taraf için de geçerli. Şimdi geldi yan taraftaki duvarlara üç tane koyu meşe odunu tahtasını bırakıyoruz ve en üstüne de bir tane koyu meşe odunu tahtasını bırakıyoruz. Aynısını buraya için de uyguluyoruz. Meşe odununu kullanarak ekranlarınızda görmüş olduğunuz köşeden iki boşluk yana doğru bıraktıktan sonra üç tane meşe odununu üst üste yerleştiriyoruz. Ekranlarınızda da bunu gösteriyorum. Aynısını buraya için de uyguluyoruz. Hemen iki boşluk bıraktıktan sonra üç tane meşe odununu ve aynısını arka taraf için de uygulamamız mümkün. Sıra geldi koyu meşe çitlerine. Ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi meşe odununun üstüne ikişer tane yerleştiriyoruz. Tüm köşeleri bu şekilde dönüyoruz. Koyu meşe ağacı basamağını kullanarak az önce koymuş olduğumuz meşe çitlerinin üzerine bu şekilde dizayn ediyoruz. Ön tarafı bu şekilde tamamladıktan sonra hemen arka tarafı da aynı şekilde uyguluyoruz.
Koyu meşe odunu basamağını hemen buraya dizaynımızı gerçekleştiriyoruz. Arkasından koyu meşe odunu tahtasını da katıyoruz ve ardından koyu meşe odunu merdivenini de ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi bir ters bir düz şeklinde dizayn etmeyi sürdürüyoruz. Tabii ki aynısını diğer taraf için de uygulamamız mümkün. Şimdi burada yaptığımız işlemin aynısını diğer tarafta, yani tam tersi tarafında da uygulamak mümkün. Sıra geldi meşe ağacı basamağı ile çatımızı oluşturmaya. Ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi spawn ederseniz evinizin çatısını neredeyse oluşturmuş olacaksınız. Şimdi ise meşe ağacı tahtasını kullanarak yine çatımızı oluşturmaya devam ediyoruz. Ön taraf tamam, arka tarafı da aynı şekilde uyguluyoruz ve dizaynımızı gerçekleştiriyoruz. Meşe odunu merdivenleri ile sağdan başlayarak hemen ekranlarınızda görmüş olduğunuz yerden bir, iki, üç boşluk bıraktıktan sonra dördüncü boşluğa merdivenimizi yerleştiriyoruz. Bir düz bir ters olmak üzere merdivenlerimizi spawn ediyoruz. Ekranlarınızda ne görürseniz aynısını uygulamaya dikkat edin. Daha sonra sol taraftan yine aynı şekilde başlayacak üzere buradan bir, iki, üç boşluk bıraktıktan sonra dördüncü boşluğa merdivenimizi koyuyoruz ve bir ters bir düz olmak üzere spawn etmeyi sürdürüyoruz. Meşe ağacı basamağını en üste yerleştirdikten sonra aynı işlemleri arka taraf için de uyguluyoruz.
Daha sonra meşe ağacı basamağını en tepeden birbirine bağlıyoruz.
To form a fully connected network. Interconnect each of the computers, and then a message will go back
Tüm bunları yaptıktan sonra meşe odunu merdivenleri ile ekranlarınızda gördüğünüz şekilde spawn etmeye devam ediyoruz. Ve merdivenleri hiç bırakmadan çatımızı oluşturmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ekranlarınızda nasıl görürseniz aynısını uygulamanız yeterli olacaktır.
Break it down into thousand bit packets.
Son olarak koyu meşe ağacı basamağını kullanarak çatımızı tamamlıyoruz.
With the wideband circuits,
Sıra geldi evimizin dış dizaynını yapmaya. Kapımızı hemen yerleştiriyoruz.
interconnect each of the computers,
Önden bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için iki blok kırdıktan sonra hemen evimizin arka tarafına da bir tane kapı yapıyoruz ve iki blok kırarak kapımızı yerleştiriyoruz.
then message will go back. This.
Pencereleri spawn ederken de ekranda görmüş olduğunuz gibi ne yaptıysam aynısını yaparsanız daha güzel görünüme kavuşacaksınız.
Break it down into thousand bit packets.
Pencerelerinizin önünü bir vazo ile süsleyebilirsiniz.
Şimdi de alt kat için camlarımızı oluşturalım. Camlarımızı oluşturduktan sonra tuzaklı kapı ile yağmurluk yapıyoruz. Sizler de ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi spawn ederseniz çok güzel bir görünüme kavuşacaktır. Büyük orman yapraklarını kullanarak evimizin çevresini tamamen dolanıyoruz. Ve sıra geldi evimizin ön bahçesini oluşturmaya. Dilerseniz buraya tarlalarınızı oluşturabilirsiniz. Dilerseniz küçük bir bahçe yapabilirsiniz. Ekranda ne görüyorsanız yaparsanız sizin için daha güzel olacaktır. Ve dilerseniz diğer tarafa tarlanızı oluşturabilirsiniz.
Evin dış tasarımı bitti. Sizler daha farklı şeyler ekleyerek kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Özellikle evin içerisini, oda dizaynını sizler de kendi kafanıza göre veya hayal gücünüze göre dizayn ederseniz çok daha güzel bir görünüme kavuşacağından eminim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız da acayip sevinirim. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
İşte karşınızdayım ve o halde hemen başlayalım.
Bay bay.
Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, F P S modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, F P S modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.